Evet abi, en son nerede kalmıştık? En son köyümüzü toparlıyorduk. Biraz bize para lazımdı. O yüzden şu psikodi bitkisine birazcık öncelik verecektik. Şimdi alan bulduğumuz yerlere psikodi bitkisini yapıştıracağız şimdi. Yemeğimiz ne durumda? Yemeğimiz de yetmiş dört. Yemeğimiz de az bu arada ha. O da bir ayrı bir tehlike yani. Birazcık daha taş bloğuna ihtiyacımız var. Çünkü buradaki bak savunmaya atmıştık. Savunmaya attık. Taretler falan burada. Şuradaki bloklar kalmış mı? Ha, buraya koymuşlar. Güzel. Depoya bak ya. Depomuz boşaldı resmen ya. Daha gemiyi inşa edeceğiz de bize daha fazla adam lazım ya. Şuralar atılıyor mu? Güzel. Şunları da bir toplayın götürün ya. Bak şeytan ipliği değerli bir şey ha. Fenseba'dan ziyaretçilerimiz geliyormuş. Ziyaretçilerin odaları ne durumda? Bak şurayı ziyaretçi odası yapalım. Şuradaki silahı da bir taşıyayım be. Oğlum şurada duvar yok lan. Şuradaki odaları da bir tekrar atalım ya. Şu odalar boş ya. Boş odaları şey yapayım bari. Ziyaretçi odası yapayım. Atılıyor mu ekinler buraya? Güzel. Abi bunu güzel. Başka bizde çiftçiliği iyi olan Stari varmış. Kaynağımız var mı? Var. Şu büyük taretten şuraya bir tane atalım. Bir tane de buraya atalım. Abi hem araştırma istiyor galiba hem zanaat istiyor değil mi? Zanaat sıfır, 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 sıfır ve sıfır. O zaman B artı sen bizim yeni yayocumuz. B artı buna bire verdiğimiz için sanırım gelip yapması lazım buraya. Yapacak mı? Yok, buna bakayım yapıyor mu? Yapmıyor. Yemek yiyor şu anda. Şimdi de bilardo oynamaya gidiyor. Ha, oyna bakalım. Abi Stari'nin neyi yoktu? Sol ayak parmağı yokmuş. Sağ ön kol kemiği ve burun. Beyinde ezik izi varmış. Çalışması yüzde on iki abi. Yani yetenekli bir arkadaş. Bayağı yetenekli. Madeni falan on altı olmuş. Ama bir şey yapamıyor işte. Zanaat on, tıpı on. Abi bu adam ne efsane bir adam lan böyle. Yani bu hayatta kaldı. Baştan beri hayatta kalan kişilerden biri ama çok zorluklarla hayatta kaldığı belli oluyor. Sana sağ ön kol takacağız. Tamam mı? Sonra artık bilmiyorum sağ ön kol. Şuradan ben yapın diyordum. Yapıyorsunuz mu? Buraya biyonik kol yap ya. Stari. Gel kendi biyonik kolunu yap. Oo, korsan tüccar. Çok iyi, çok iyi. Aşırı iyi. Konuşamıyordun, unuttum pardon. Arayamıyorsun. Oğlum sizin derdiniz ne lan? Evet abi kaç kişi var? üç kişi var, tamam mı? Snyder. Snyder kardeşimizin araştırması, zanaatı, tıpı varmış. Madeni de çok iyi. Şu anda bir alkol bağımlılığı var. Diğeri kimdi? Kızıl Kurt. Kızıl Kurt'ta da zanaat var. Araştırma yokmuş. Sanat, hayvan, inşaat falan ben de yaparım diyor yani. Bir de Lacey. Abi Lacey gergedandan ucuz. Yani Lacey gergedandan ucuzsun ama zanaatın ve araştırman varmış. Abi hepinizi almak istiyorum ben. Hepiniz, hepiniz bana kaça gelirsiniz? dört bin yedi yüz. Abi hemen size satabileceğim şeyleri düşünüyorum şu anda. Bende bol bol nötronamin var. Bunları versem. sekiz tanecik yayon var abi, işte adam bizi kötü yakaladı ya. İyi zamanda geldi ama elimizde bir şey yok. Şeytan ipliklerini satsam mı adama ya? Çok para ediyor şeytan ipliği. Bir deneyeyim para verecek mi şeytan ipliğini? Şeytan ipliğini almıyor ya. Parayla ilgileniyor. Para yok. Altın var bizde ama. Bizde bol bol altın var hocam. üç yüz seksen sekiz altınım var. Speed artık altını altını taşıyacağız abi. Altını buluruz. Altınımızın tamamını versek iki bin abi. Altını beş kırk sekizden alıyorsun sen. Dolandırıcısın lan. Olmadı hoca, olmadı. Şunları taşısak peki.
Bak şuradaki altını da. Sonra şu Ruby Mubi'yi alıyorsa yeşim taşını, safiri. Ara bakayım onları alıyor mu? Onları da almıyor ya. Herife bak ya. Bir kişi mi alabileceğiz yani yanımıza? Nötronaminlerimi mi vereyim illa? Olmadı hocam, olmadı bu. Bak burada sekiz yayo var. Hmm. Yapma be. Altını veriyorum. Yayo'yu veriyorum. Nötronaminleri veriyorum. iki bin altı yüz yapıyor abi. Yine bir tanesini alabiliyoruz ya. Şimdi Kızılkurt'ta silah var. İnşaat, maden, zanaat, sanat, tıp falan var. Snyder kardeşimizde de maden çok iyi, tıp çok iyi, araştırma çok iyi ya. Ama diğeri daha bir her işi yapacak adam olduğu için bunu alıyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oy. Oy da geliyorlar işte. Oy da geliyorlar yani. İçeriden oluştu işte. Şimdi bu savunmayı nasıl tutacağız biz? Tuzaklara takılıyorlar bu arada. Tuzaklar öldürmüyor işte bunları ya. Abi gelin şuraya gelin. Starry çok yavaş koşuyor ya. Starry yatıracaktır şaka gibi ya. Sarı boğa sıkma lan, Starry'i vuruyorsun gerizekalı gibi. Ziyaretçilere dalıyorlar ya. Starry'i yatırdılar. Şu ziyaretçiye ne oldu? Ziyaretçiler gidiyor mu? Nereye gidiyorsunuz oğlum? Salar mı lan bunlar sizi? Abi geri gel geri gel, böcek geliyor oradan. Ben daha da size bir şey demiyorum ya. Vallahi daha da bir şey demiyorum ya. Böcekler milleti yatırıyor şu an. Ya duvarlara niye saldırıyorsunuz? Abi şu böcekleri kendine çeksene be. Abi darbeli sondajıma falan saldırıyorlar ya. Hemen geriye gel. Şuraya gel. Gelin siz gelin. Ne, neleri kırıyorlar acaba şu anda merak ediyorum. Abi iletişim panelimi kırmış. Speedy düşmüş lan buraya. Şu anda klimalarıma vuruyorlar. Ya klimadan ne istiyorsun abi, ben onu anlamıyorum ki. Gelin gelin siz ikiniz bir ortaya gelin. Bir tanesi daha geliyor bak oradan. Gel gel bir gel. Bir gel bir geç oradan.
Ne patladı lan orada, bir ekran titredi. Bir şey kırdılar herhalde. Ya şunların saldırdığı şeylere bak ya. Evet abi bak, yakınında duvar olduğu için şuna geçmedi. En azından o iyi. Oo, Y Z çekirdeği verilen bir görev var ama bir dakika kardeşim. İşimiz var şu anda. Şu anda işimiz var. Şu tarafa bir gelin. Böcek kaldı mı hayatta olan? Cerber sen şurada hayatta kalan böcekleri bir yakından öldürüver de. Bizonlar falan öldü abi. Çünkü böcek var orada bak. Geri dönmek yok. Geri dönmek yok. Kim öldü? Kim öldü? Ha, Flora diye biri ölmüş. Abi hemen hemen Sarıboğa. Starry'i kurtar. Beart. Şurada Speedy'yi kurtar. Siz üçünüz şöyle bir gelin bakayım. Abi ziyaretçiler ölüyor. Yaşayan ziyaretçi var mı? Bunların üçü de yaşıyor abi. Bunların üçü de yaşıyor. Fenseba ile benim aram kaç? Artı on. Karaktere bakayım. Karakterde bir şeyler yapar diyor. Bu, bu karakter iyiymiş. Bu. Abi ben bunların hepsine çöksem mi ya? Üçüne çöksem. Oğlum ben birini kurtar dediydim. Ah, Starry ölmüş. Starry öldün mü ya? Abi yapma. Yani cidden yaşayan adam sen. Starry de gitti ya. Starry de gitti abi. Tanımadığımız etmediğimiz dolu adam var şu anda ya. Ortalık yangın yeri. Şurada bir tane böcek kalmış. Vallahi yapacak bir şey yok. Bunu bunu yapacağız. Starry'nin ölümü beni iyice e, derbeder etti. Ben bu adamları ele geçireceğim. Abru gel şunu ele geçir. Sert Kaplan gel şunu ele geçir, ele geçir. Yeni düşman Fenseba kardeşim. Evet. Evet düşmanız. Abi kurtarmaya çalıştığımız iki adam öldü. İki adam öldü. Yaşayan yok mu peki başka? <laughs> Boşu boşuna şey yapmış olmayalım lütfen. Ya şaka gibi abi. Şaka gibi bir kişi yüzünden. Bir kişi yüzünden. Al o da öldü. Peki Fensebaylarımız eksi yetmiş beş. Olacak iş değil. Parçala şuraları. Vallahi dertler. Dertler derya deniz ya. Abi durduk yere Fensebay'la da düşman olduk ya. Bize o kadar yardıma gelmişler. Herifleri arkalarından bıçakladık. Yere düşmüş insanlarını kaçırmaya çalıştık. Şuna bak, klimamı da parçalamışlar ya. Neyse bize bir görev gelmişti. Ne göreviydi? on altı tane gömlek istiyorlardı. Normal ve üzerinde on altı gömlek istiyor. Karşılığında da Y Z çekirdeği veriyor. Ben bunu kabul ederim. Gömlek basacağız. on altı tane miydi? on altı gömlek de iyiymiş. O zaman bir tane daha terzi masası. Bizde nereden geldi lan protez kol? Star'ın protez kolunu ölünce söktüyseniz ayıp yani. Ama Star de böyle olsun isterdi. Speed Abru'yu öldürmeye çalışıyormuş. Speedy'yi bir dövün. Şimdi de kurtarın. Abi al işte, açtın. Açtın işte. Ya azıcık bir acıkıyorsunuz. Hemen tribe giriyorsunuz. Böyle bir şey olabilir mi ya? Abi şimdi bizden gömlek istedi ya bunlar. Bak. Nerede o? Bizden on altı tane gömlek istediler. Bunların evi. Bak bunların evi burada. Yani bize inanılmaz yakındalar. İnanılmaz. Fenseba istemiş ama bu gömleği. Biz Fenseba ile düşmanız. Olur olur. <laughs> Olur artık bakacağız. Gömlek abi, gömlek şeytan ipliğinden yapma. Onun haricinde neyden yapıyorsan yap. Buradan bir sekiz tane yap. Beyart neredesin? Gel Beyart şunu yap. Abi kaç tane odun tuzak var ya.
İptal et ya odun tuzakları. Atmayın odun tuzak falan. Oo, meteor düştü ha, elmas. Hatta bir tane yazık bir atın üstüne düştü ve at ölmüş. Kendine geldin mi yavrum? Burada kötü bir tane gömlek var. Bunu kim yaptı lan? Bunu biri değiştirmiş gömleğini. Berbat yaptı ya. Biz bu on altıyı zor buluruz. Beyart'cığım gülüm. Gel şuradan sade yemeğini ye. Sonra git gömlek yap. Bak benim canım sık. Abi bir normal daha yaptık da sen nereye gidiyorsun? Psikodi bitkisi yapıyorsun. Niye? Bitti mi buradaki şey? Bitmez aslanım, bitmez. Daha çok yapacağım. İşte bu süper yaptı. Elimizde şu anda iki, dört, beş, altı tane var. Hayır bize odun lazım da. Şu bahçıvanlık nerede lan bahçıvanlık? Abi burayı bahçıvanlığını bir yap be. Vallahi bir odun topla be. Psikodi bitkilerimiz burada büyüyor. Buradakiler de büyümeye başlamış. Yeniden bir üretim. Beyart da kudurdu yayo yapacağım diye ya. Gel şunu yap. Hadi be oğlum yaparsın be. on tane yaptık abi, on tane. altı tane daha yaptığımızda Y Z çekirdeğimize kavuşacağız. Lan nötronaminler yok olacak lan. Şunları niye taşımıyorsunuz? Hadi bakayım Kızıl Kurt, sen de yapar mısın? Kötü yaptın. Beyart normal yaptı. Kızıl Kurt da normal yaptı. Helal lan, bir yarışma var şu anda burada. Dur bakayım bir, on dört, on beş, on altı tamam. on altı tane yaptık. Hadi yapın iki tane daha da son olsun. İkisi de normal yaptı ha. Yapma oğlum, Beyart'a da yap diyoruz yapmıyor, yapma diyoruz önünü alamıyor ya. Şimdi bizde hayvan var mıydı ya? Hayvanımız yokmuş. O zaman öncelikle Abru, senin hayvancılığın mı var? Tobias'ın var değil mi hayvancılığı? Abru'nun dört. Beyart'ın hayvancılığı da yediymiş ya. Beyart'ı her yerde kullanıyoruz şu anda var ya. Sert kaplan, sert kaplan. Sen bize taşıma yapabilen bir hayvan evcilleştirmen lazım. Bizon yok mu ya? Gayet ne güzel bizonlar vardı. Atları evcilleştir bari. Atların intikam şansı kaç? yüzde bir nokta üç güzel abi. Sert kaplan bölge ekiyormuşsun da şunu bir evcilleştir be. Ha, Kızıl Kurt da geldi. Evcilleştir de helal olsun. Kızıl Kurt evcilleştiremedi ama burada şansını deniyor. Olmuyor be Kızıl Kurt. Ya Speedy senin niye moralin bozuk ya? Oo, sen kıskanç mısın? Aynen sen kıskanç mısın? O zaman Speedy şu oda senin olsun gel. Gel senin olsun hadi oda. Kızıl Kurt'un muymuş? Kızıl Kurt sen değil artık. Burası Speedy'nin odası. Ağlıyor da. Köleydi bu kız. Köleydi. Odam kötü diye tribe giriyor. Ha, kim bilir nerelerden geldin ya. Utanmaz. Sarı boğanın neyi var? Sarı boğanın kas paraziti varmış. Orada yatıyor tam sarı boğaya bakıyorlar. Hadi be. Olmadı. Kızıl Kurt hadi lan. Yok abi beceremiyor bu ikisi ya. Tobias var ya getirdiğini evcilleştiriyor diye. Hah bir tanesini daha evcilleştirdiler tamam. Abi bu ikisi yetebilir aslında ya bize. Bir bakalım hemen. Buraya bir kervan oluştursak. Şu iki atımızı versek. Eşyalardan gömlekleri verebiliyor muyum? Dur bakayım bir. Aynen. on sekiz tane gömlek götürüyorum tamam mı? Sonra yayo götüreyim. Yayolar nerede? yüz tane yayo getireyim de oradan bir şeyler belki alırsam alırım ya. Onun haricinde bizden kim gidiyor biliyor musun? Bizden Jerbear gitsin. Jerbear'ı severim bu arada. Hoşuma gitti gelenler arasında ama gidecek artık, yapacak bir şey yok. Beyart gidemez. Abru da gidemez. Abi Sarı Boğa. Sarı Boğa sen de git. İkiniz halledersiniz ya. He? Bir yakın dövüşçü, bir uzak dövüşçü. otuz beş diye yemek verdim yanınıza bak. Bitkisel ilaç da vereyim. Hadi bakayım. İşi halledin gelin. Atlara yüklüyorlar şu anda gömleklere. Yolda inşallah pusuya düşürülüp öldürülmezler ya. Öyle bir şey olursa zaten geçmiş olsun. Abi bak ben sizin hepinizin taşımasına bir verdim ha. Daha yeni mi taşıyorsunuz ya? Şu taşıma işlerini bir bitirin ya. Allah Allah, emirler hediye teklif etti oğlum. Ne hediyesi? Hediye falan değil kardeşim. Bizim bunlarla işimiz var işimiz. Çelik de kalmamış yine ya.
Hayda. Karavan saldırı altında kim? Fareler mi? Abi farelerse iyi biliyor musun? Geliyor bak. Abi karavan savaşı kazandı da Jerber fare tarafından pati yedi ya. İnanılmazsın ya. Sarıboğa senin tıpın var mıydı? Varmış Allah. Neyse siz yolda kendinizi şey yapıyordunuz değil mi ya? Ne oluyor? Ha Fenseba'ya mı geldi? Ha bizim işimiz var işimiz. Abi düşmanız diye yapamıyor muyuz şu anda o görevi? Bak siz benden şey istediniz, ben kabul ettim bak. Burası burası. Saldırıyoruz abi şaka gibi ya. Hediye teklif edeyim siz, gömlek ihtiyacınız varmış hocam ya. Alın gömlekler sizin olsun ya. Alın hepsi sizin olsun ya. Ulan heriflerin adamlarını alacağız diye heriflerle düşman olduk. C Z çekirdeğimiz gitti. Dostumuz gitti. Eve dönün bari, ne yapalım. Dünyada ne durum? Biri saldırıyor. Kimler saldırıyor? Valla buradan geçecekler. Abi Kızılkurt sen nerede yakalandın? Ya çok affedersin de. Şuraya bir gelin abi. Şuraya bir gelin, bu tuzaktan zor geçersiniz siz. Aslan parçası gel. Gel lan. İşte böyle. Böyle ölür gidersin kardeşim. Bizimkiler geliyor mu? Güzel. Güzel. Yaralan. Yaralan kardeşim. on sekiz tane yayo getirmiş. Yaralan. Yaralan. Abi ama bu kadar da bir ayağı çukurda olmazsın ya. Aha yaralandı. Jumbo. Oh iki tane yaralımız var. Çok güzel. Üç yaralı. Üç yaralı çok iyi. Ortaya bir çık bakayım ne oluyor. Abi bu bu savunma değil ya. Bu başka bir şey ya. Şimdi oyunu durdurduk. Bu iki kişi mi kaçıyor? Abi bu ya. İşte bu ya. Gizmo. Gizmo'cum senin karakter zanaata bak, sanata bak, sosyale bak. Hey maşallah be. Canın çok kötü ama Gizmo. Wister. Wister'ın silah kullan inşaata bak, zanaata bak, araştırmaya, hayvana bak, sosyale bak. Jumbo'nun yakın dövüşe bak be. Hayvancılık işte bu. Şimdi mahkum yatağı burada iki tane var. Şu da üçüncü mahkum yatağı olsun. Beart Gizmo'yu ele geçir. Abru sen Wister ele geçir. Speedy sen de Jumbo'yu ele geçir bakayım. Beart hemen hemen onu onu şey yapıyorsun değil mi? Aynen Gizmo'ya bakıyorsun. Avru senin doktorluğun yok mu ya? Senin yokmuş harbiden ya. Sen de hemen oraya bakıyorsun, tamam. Abi Wister daha önemli bizim için ya. Ulan Beart seri lan seri. Wister'a bakma, şeye bak önce. Daha önce komut verildi diyor ya. Abi Kızıl Kurt öldü. Wister da öldü ya. Şunu tedavi et. Tamam Gizmo'yu tedavi etmişiz. Burada enfeksiyon kapmış Jumbo. Beart geldi, şunun enfeksiyonunu bir durdur be. Oğlum böcek jeli nerede lan? Yasak lan böcek jeli yemeniz. Bak götürüyor bir yerlere ya. Yemişler lan hepsini. Direnci yirmi altıymış güzel. Gizmo'nun direnci de on dokuzmuş güzel. Kervanımız da geldi, o da güzel oldu. Abim onları çöpe götürmeyin, onları yakacaksınız lan. Sen çöpe götürüyorsun, bu alıyor yakmaya getiriyor ya. Bir takım çalışması eksikliği var burada. Abi bak şimdi bir görev geldi. üç tane şundan vereceğim diye ama Bilinmeyen bir tehdit olabilir orada diyor. Ya hocam üç tane ondan, üç tane bize kaç tane lazım lan ondan? altı, on iki, yirmi, yirmi dört. Bir tane uyku kapsülü üç tane istiyor. yirmi dört. Bizde kaç kişi olur? on kişi olsa. Abi elli dört tane şey mi lazım? Hayda. Bizde kaç tane var peki? on sekiz. üçe beşe bakmadan gitmek lazım da işte yok. Nasıl bir tehdit olacağını bilmiyorum. Şu an hazır değiliz. Ya bizim şu hayvanlar var ya. Bu hayvanların her şeyini öğretin ya hayvanlara. Taşıma yapsınlar ya. Bizim şu mahkumların düşünceleri nelermiş? Acı çekiyorum falan, hastayım diyor. Bak bak bak, çok güzel bir yerdeyim diyor. Bu Gizmo kardeşimiz ne diyor? Düşmanım Tucker, Natalya. Kızılkurt, senin ne çok düşmanın varmış kardeşim ya. Aç mısın? Açsan yemek getirmiyoruz biz. Bizim genelde kolonimizdeki insanlar açlıktan ölür kardeşim. Beart'a bak Beart'a. Vallahi iyi işi yapıyor ha. Şunları taşıyın lan. Beart buraya kadar koşup geliyor. Sarıboğa. Gel şunları taşı. Neyse partiliyorsunuz mu? Tamam. Parti bitti mi o zaman taşıma. Etrafı da temizlemeyin, tamam mı? Temizlemeyin. Aman güzel bir yerde yaşarsınız. Ya gömlek, daha yeni bak gömlek verdik. İlişkimiz yirmi altı falan arttı. Bizde de dolu kumaş var. Harbi dolu kumaş var. Daha yenileri de geliyor yani. O yüzden şimdi gömlek bastıracağım bir sürü. yirmi otuz tane götüreceğim. Orada vereceğim adamlara. İlişkimizi tekrar arttırıp tekrar dost olacağım onlarla. Şimdi şurada odun tuzaklardan... Ha, odun tuzak atılmış yine birkaç tane. Bize odun tuzak da lazım. O yüzden şuralara bir paso kesin be. He. Jerber kardeşim, gelip şunları yapmak ister misin mesela? He? Her an bir saldırı yiyebiliriz de. sekiz yüz on beş çeliğimiz olmuş oğlum. Bizim çelikler nereden geliyor lan? Oğlum burada dört yüz yetmiş bir tane çelik, altı yüz tane çelik var. Abi koş gel taşı. Speedy gel taşı. Yavaş tüttür abim, yavaş tüttür. Vay, mahkumlarımız ayaklanmış ya. Ortalıkta takılıyorlar. Abi bak bu atlar psikodi bitkilerini yiye yiye bitirmiş ama ya. Açlık, kim aç? Abim sen açsan. Bak burada yemek var. Açsan kalkıp gider yemeğini yersin ya. Güzel, buraya tuzaklar yeniden atılmış da şunları bir taşıyayım be ama ya. Bazen lazım oluyor, bulamıyoruz işte. Hayda bunların ha enerji şey gitti değil mi? Elektrikler mi gitti oğlum? Nasıl gitmedi? Elektrik gitmez ki elektrik. Bağlantı yok. Bu güç kablolarını kaldırınca onlar da mı kalktı? Şuraya örün. Derhal elektrik istiyorum buraya. Abi Gizmo'nun direnişi dokuz nokta yedi kaldı. Güzel. Oyun bayağıdır üzerimize ne bir şey yolladığı var. Şu anda ne bir ticaret gemisi geçmiyor ticaret gemisi çünkü iletişim panelimiz yok. Atın şuraya bir tane ya. Egzotik mal tüccarı mı varmış burada? Konuş bakayım Speedy. Baksana abi altı tane şeyden satıyor, bin sekiz yüze plaçelik satıyor. Bize uranyum da lazım bu arada. Bayağı bir şey satıyor. Bunu nasıl alacağız şimdi ve ne kadar uzun süre kalacak burada? Hemen bir, hemen o altısını da alalım. Altısını da alalım. Şurada yayoya izin vermeyelim. Şimdi paşam ben sana yayoları versem iki bin altı yüz yapıyor ya. Sen bana, sen bana bileşenlerini de ver. Gelişmiş bileşenlerini de ver, tamam mı aslan? Ulaçelikten de ne kadar yetiyorsa o kadar ver. Neyse, neyse artık bu bölüm, bu bölüm böyle olsun. Ee, bir sonraki bölümde dostlarla yeniden bir, yani eski dostlarla yeniden bir buluşmaca, yeniden bir dost olmaca, el sıkışmaca. Bu bölüm yani yaptığımız o saçmalığı yapmasaydık zaten adamlarla rahat dost olabilirdik. Onun harici işte buraların düzenlenmesi lazım. O yüzden şu iki arkadaş çok önemli. Bu ikisi bize katılırsa Kolonimiz tekrar eski günlere gelebilir. Eski günlerden iki kişi kaldı zaten bu arada. Beart ve Abru. Abru'nun nereden geldiğini hatırlamıyorum. Beart bize saldırmışlardı, oradan bize gelmişti. Abru nereden geldiydi acaba ya? Neyse. Neyse böyle. Böyle güzel. Tekrar bir yola girmeye başladık. Şuradan gemi planları da aklımda oturmaya başladı yavaş yavaş. Savunmamızı da test ettik. Savunma, savunma kardeşim mükemmel. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olup like atabilirsiniz. Amacım çok uzun sürecek videoları çok daha kısa ve çok daha dolu bir şekilde hazırlamak. Abone olduğunuzda da bu beni motive ediyor.